Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada doğum yaptığını görmek, kişinin hayatında önemli değişimlerin ve rahatlamaların yaşanacağına işaret eder. Rüya sahibinin çektiği zorlukların sona ermesi, yokluğun ve sıkıntıların geride kalması anlamına gelir. Aynı zamanda, geçmişteki hataların ve günahların affedileceği, yaşamın kolaylaşacağı ve maddi anlamda da daha rahat bir şekilde kazanç elde edileceği anlamına gelir. Bu rüya, kişinin gelecekte huzur, mutluluk ve neşe dolu günler yaşayacağına, sıkıntıların geride kalıp, hayatının daha parlak bir hale geleceğine delalet eder. Rüyada doğum sancısı çekmek, kişinin uzun süredir beklediği güzel ve hayırlı gelişmelerin sonunda gerçekleşeceğine işaret eder. Zorluklar ve sıkıntılar geride kalacak, mutlu ve huzurlu bir dönem başlayacaktır. Bu rüya, sevilen birine kavuşmayı, aile içindeki değerlerin güçleneceğini, sağlıklı bir yaşam sürüleceğini ve çalışkan, dürüst bireyler yetiştirileceğini müjdeler. Ayrıca, geçmişte yaşanan olumsuzluklardan sonra huzura kavuşulacağı ve yeni, güneşli günlerin kapıda olduğu anlamına gelir. Rüyada kendinizi doğum yaparken görmek, zorlukların ve sıkıntıların ardından rahatlama ve ferahlama döneminin habercisidir. Bu rüya, yaşadığınız olumsuz süreçlerin sona ereceğine, hayatınızda yeni ve güzel gelişmelerin başlayacağına işaret eder. Özellikle kariyer veya kişisel hayatınızda önemli bir atılım yapabilir, başarılı bir döneme girebilirsiniz. Ayrıca, rüya kişiye sabır ve azmin sonunda ödüllendirileceğini, emeklerinin karşılığını alacağını da müjdeler. Geçirdiğiniz zor günlerin ardından şimdi huzur, mutluluk ve başarı zamanı başlıyor. Rüyada erkek bebek doğurmak, rüya sahibinin hayatında büyük bir değişimin habercisidir. Bu değişim, kişiye büyük mutluluklar ve huzur getirecek, daha önce deneyimlemediği güzellikleri tatmasına olanak tanıyacaktır. Hayatındaki olumsuzluklar yerini olumlu ve köklü gelişmelere bırakacak, rüya sahibinin yaşamı daha parlak ve umut dolu hale gelecektir. Bu rüya, yeni başlangıçların ve başarıların simgesidir. Rüyada bebek emzirmek, rüya sahibinin evladıyla olan bağının gücünü ve bu bağın ona sağlayacağı hayırları simgeler. Rüya, kişinin ömrü boyunca evladına hayırda bulunacağı ve evladından da bu hayırları geri alacağı şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda, evladının başarıları sayesinde kişinin gurur duyacağı ve hayatında önemli bir yükseliş yaşayacağına işaret eder.
Bu rüya, ebeveynlikteki sevgi, fedakarlık ve destekle birlikte, evlatların başarılarının da kendisine fayda sağlayacağına delalet eder. Rüyada annenizin sizi doğurduğunu görmek, hayatınızdaki büyük değişimlere ve dönüm noktalarına işaret eder. Bu rüya, kişi için hem olumsuz hem de olumlu olabilecek gelişmelerin yaşanacağı bir dönemi simgeler. Eğer rüyada doğum anı, sıkıntı ya da zorluk içeriyorsa, yaşamınızda beklenmedik değişiklikler olabilir, evlilikte problemler yaşanabilir, sağlık sorunları baş gösterebilir ya da maddi kayıplar yaşanabilir. Ancak bu rüya aynı zamanda kişinin hayatında güzel ve verimli dönemeçlerde olabileceğini belirtir, evlilik, sağlık ya da finansal açıdan kazançlı bir dönem başlayabilir. Bu nedenle rüya, gelecekteki belirsizlikleri ve olasılıkları işaret eder, dikkatli ve hazırlıklı olunması gerektiğini vurgular. Rüyada hamile olduğunu görmek ve doğum yapmak, kişinin hayatında büyük bir rahatlama ve kurtuluş sürecine gireceğine işaret eder. Rüya sahibinin korkularından, endişelerinden arınacağı ve önüne çıkan zorlukları kolayca aşacağı anlamına gelir. Ayrıca, kişinin çok emek verdiği işlerinde başarıya ulaşacağı, mutlu ve huzurlu bir döneme gireceği, tüm olumsuzluklardan kurtulacağı ve hayatının dengeli bir hale geleceği anlamına gelir. Bu rüya, gelecekteki büyük müjdelerin ve sürprizlerin habercisidir. Rüyada bekar bir kızın doğum yaptığını görmek, kişinin özel yaşamında önemli ve doğru bir karar vereceğine işaret eder. Bu karar, rüya sahibine ömür boyu mutluluk getirecek, özellikle gönül ilişkilerinde sağlıklı ve uzun vadeli bir adım atılacağına delalet eder. Kişinin kalbinin ve aklının uyum içinde olacağı bir döneme gireceği, böylece önemli bir hayat kararının ona huzur ve memnuniyet sağlayacağı anlamına gelir. Rüyada evlilik dışı doğum yapmak, genellikle gizlilik, yanlışlık ve toplumsal normlara karşı bir eğilim ile ilişkilendirilir. Gizli şekilde doğum yapmak, yapmaya çalıştığınız bir işin ya da girişimin beklenmedik şekilde yanlış anlaşılmasına ve sonrasında büyük sorunların çıkmasına işaret eder. Bu durum, gerçeklerin açığa çıkması ve çevrenizden olumsuz tepkiler almanızla sonuçlanabilir. Açıkça evlilik dışı doğum yapmak ise, kişi için çok istediği bir hedefe ulaşmak adına her türlü riski göze almayı ve bunun sonucunda karşılaşacağı zorlukları kabullenmeye hazır olmayı gösterir. Bir konuda cesur bir karar almayı ve bedelini ödemeyi simgeler. Eğer rüyada yurt dışına giderek bu durumu gerçekleştiriyorsanız, toplumun normlarının dışına çıkmaya, anlaşılmamaya ve yalnız kalmaya dair bir kaygıyı işaret eder. Bu rüya, kişinin cesurca ilerlemek isteyip de toplum tarafından dışlanma korkusuyla mücadele ettiğini anlatabilir. Rüyada evlilik dışı hamile olduğunu öğrenmek, kişinin hayatında beklenmedik, zor bir durumla karşılaşacağını ve bu durumun onu ruhsal olarak zorlayabileceğini gösterir.
Bu rüya, kişinin sahip olduğu bazı gizli endişelerinin ya da toplum tarafından hoş karşılanmayan bir durumu kabul etmek zorunda kalacağının işareti olabilir. Aynı zamanda, kişinin kendi içindeki çatışmalarla yüzleşmesi gerektiğini de anlatır. Rüyada doğum yapmak için hastaneye gitmek, farklı anlamlar taşır ve kişinin hayatındaki zorluklarla ve bu zorluklara yaklaşım tarzı ile ilişkilidir. Birinci yürüyerek hastaneye gitmek, bu rüya, rüya sahibinin yaşadığı zor zamanlarda bile bağımsızlık ve güç arayışında olduğunu gösterir. Kişi, kendi başına ayakta kalmak, başkalarına yük olmamak ve her durumda güçlü kalmak ister. Bu rüya, kişinin içinde bulunduğu zorlukları tek başına aşmaya çalıştığını ve kimseye yük olmamak için elinden geleni yapacağını simgeler. İkinci koşa koşa hastaneye gitmek, bu durumda, kişi, içinde bulunduğu imkansızlıklar ya da sıkıntılar karşısında kendi başına çözüm üretmek zorunda kalabilir. Koşarak hastaneye gitmek, aceleci bir şekilde çözüm aramayı, bir çıkış yolu bulmak için hızlı hareket etmeyi simgeler. Kişi, sıkıştığı durumdan kurtulmak için hızlıca ve kendi başına bir yol bulmaya çalışıyordur. Üçüncü arabayla hastaneye gitmek, bu rüya, kişinin hayatındaki hedeflerine ulaşmak için daha kolay ve hızlı bir yol bulmaya çalıştığını gösterir. Araba, rüya sahibinin istediği şeye ulaşmak için daha pratik ve etkili bir yöntem kullanacağına işaret eder. Kişi, muradına ulaşmak için daha kısa yoldan gitmeye ve engelleri aşmaya odaklanmıştır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.